Peki. Ee, çok hızlı geçeceğim.
Evet.
Avrupa ekonomisi çok karıştı. Bir, bir, çok kısa bir tur ama ben şu İsviçre frangı <laughs> müthiş bir hikaye. Müthiş bir e, hani bu kadar iki bin sekiz yılındaki büyük soygunun üstüne böyle bir soygun yapılır mı?
Üç operasyon bir arada.
Yani alkışlamak istiyorum yani.
Gerçekten operasyonu yapanları ben tebrik ediyorum. Şimdi ne olduysa bu tam bayramdan önce oldu. İsviçre Merkez Bankası dedi ki ben dedi bir İsviçre frangını bir avroya eşitliyorum dedi.
Hı hı.
Ondan sonra ne olduysa bayramdan sonra <laughs> oldu. Şimdi de, şimdi de dedi bir avroyu bir nokta yirmi franga sabitliyorum dedi. Yani minimum seviye olarak.
Tık yüzde yirmi.
Bir anda yani on günde yüzde yirmi birileri kazandı kafadan. Çünkü neden? Bu ilk avroyu eşitlediğinde birileri bu hedge fonlar, diğer şeyler var ya, altın fonları özellikle ee, efendime söyleyeyim. Onları dolar fiyatından herkes bir anda çevirdi. Ya fonları daha doğrusu bozdurdular. Efendime söyleyeyim orada e, bir yüzde yirmi orada kazandılar. Bayram geçti. Bu sefer de kalktılar kardeşim birden bir yirmiye eşitleyince şeyi, frangı, e, avroyu e, bu sefer de altın fiyatlarında bir vurgun başladı. Fakat ne olduysa İngiltere'de oldu. <laughs> e, bu haberi gecikmeli olarak verdiler tabii şeye İngiltere. Çünkü bu çok büyük bir oyun.
Rakamı yavaş söyle ama.
Bir gün içerisinde